Merhaba çocuklar. Bugün sizlere harika bir hikaye anlatacağım. Bugün sizlere Yeşilköy'de yaşayan Zeynep'in spor dolu macerasını anlatacağım. Yeşilköy, doğası ve spor olanaklarıyla ünlü bir kasabadır. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Zeynep ve arkadaşlarının macerasına katılmak için sabırsızlanıyorum. Yeşilköy adında sevimli bir kasabada Zeynep adında bir kız yaşarmış. Bu kasaba, çocukların spor yapması için harika bir yerdi. Zeynep tam bir spor aşığıymış. Spor yapmayı çok severmiş ve her fırsatta spor yaparmış. Sabahları koşuya çıkmayı, okuldan sonra arkadaşlarıyla futbol oynamayı ve hafta sonları ailesiyle bisiklet sürmeyi çok severmiş. Spor onun için bir yaşam tarzıymış. Bir gün Zeynep ve arkadaşları Ali, Elif ve Mehmet öğretmenleriyle bir proje üzerinde çalışıyorlarmış. Bu proje sporun önemini anlatan bir projeymiş. Öğretmenleri onlara sporun ne kadar önemli olduğunu anlatmış. Sporun sadece fiziksel değil, zihinsel ve duygusal olarak da faydalı olduğunu vurgulamış. Neden bir spor kulübü kurmuyoruz diye sormuş. Bu fikir herkesin çok hoşuna gitmiş. Herkes bu fikri hemen benimsemiş. Harika demiş Zeynep. Bu sayede hem eğleniriz hem de formumuzu koruruz. Arkadaşları da aynı fikirdeymiş ve hemen planlar yapmaya başlamışlar. Arkadaşları da aynı fikirdeymiş ve hemen planlar yapmaya başlamışlar. İlk iş olarak hangi sporlara yer vereceklerine karar vermişler. Futbol, basketbol, yüzme, koşu, hepsi birbirinden güzel sporlar. Her biri farklı yetenekler gerektirir ve hepsi de çok eğlencelidir. Okulun bahçesinde toplanıp ilk toplantılarını yapmışlar. Herkes çok heyecanlıymış ve spor kulübü için büyük planlar yapmışlar. Zeynep, takım çalışması çok önemli demiş. Birbirimize destek olursak daha başarılı oluruz. Birbirimize destek olursak daha başarılı oluruz demiş Zeynep. Arkadaşları da bu fikre katılmış ve birbirlerine destek olmaya söz vermişler. Ali hemen atılmış. Evet, ben futbol takımının kaptanı olmak istiyorum. Herkesi motive edebilirim, demiş. Elif yüzme kulübüne katılmak istemiş. Çünkü yüzmeyi çok seviyormuş ve bu konuda çok yetenekliymiş. Mehmet de basketbol takımında yer alacağını söylemiş. Basketbol onun en sevdiği spormuş. Artık herkesin bir sporu olduğuna göre antrenmanlar başlamış. Herkes kendi spor dalında çalışmalara başlamış. Zeynep her sabah erkenden koşuya çıkarken arkadaşları da kendi sporlarını yapıyormuş. Herkes çok motiveymiş. Kısa süre sonra herkes kendini daha güçlü ve sağlıklı hissetmeye başlamış. Sporun faydalarını görmeye başlamışlar. Okulda düzenlenen spor turnuvasında Zeynep ve arkadaşları büyük başarı göstermişler. Herkes çok gururluymuş. Ali'nin futbol kaptanlığı, Mehmet'in basketbol becerileri ve Elif'in yüzme hızı dillere destan olmuş.
Herkes onların başarılarını konuşuyormuş. Öğretmenleri onları tebrik ederken spor sadece fiziksel bir aktivite değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal olarak da güçlendirir. Hepinizle gurur duyuyorum demiş. Zeynep ve arkadaşları sporun sağlık, dostluk ve disiplin demek olduğunu anlamışlar. Spor sayesinde birbirlerine daha da yakınlaşmışlar. Spor kulübü sayesinde hem eğlenmişler hem de birbirlerine daha da yakınlaşmışlar. Spor, onların hayatında önemli bir yer edinmiş. Böylece Yeşilköy'deki tüm çocuklar Zeynep ve arkadaşlarını örnek alıp spora başlamışlar. Spor, kasabada bir yaşam tarzı haline gelmiş. Kasaba çocukların neşeli sesleriyle dolup taşmış. Herkes spor yapmanın mutluluğunu yaşıyormuş. İşte Zeynep'in spor macerası böyle. Spor sayesinde hem eğlenmiş hem de sağlıklı kalmış. Sen de spor yaparak hem eğlenebilir hem de sağlıklı kalabilirsin. Unutma, spor hayat demektir. Görüşmek üzere çocuklar. Spor yapmayı ihmal etmeyin.